Arkadaşlar iyi günler. Bu YouTube kanalındaki bizim üçüncü videomuz. İlk videomuzda pH metre, ikinci videomuzda TDS metre, bugünkü videomuzda da EC metreyi, yani yazılışı EC metre olarak yazılmakta. İngilizce açılımı Electrical Conductivity, yani elektriksel iletkenliği ifade etmektedir. Biz topraksız tarımda bitkinin ihtiyacı olan besin değerini bu aletle tespit etmiş oluyoruz. Ön planda bu cihazda 3 adet ölçüm olduğunu size aktarmış oldum. EC metre, TDS metre, bir de santigrat veya Fahrenheit olarak ısı ölçen bir cihaz. Bunu ben şimdi arkadaşımıza takdim edeceğim. Ön planda saf suda bir prop yıkamış oluyoruz. Sonra A sıvısı, B sıvısı ve C sıvısı sırayla ilerleyip oradaki mevcut ölçümleri yapacağız. Buradaki ölçü birimimiz bizim mikrosaniye bölü santimetre. Microseconds bölü santimetre diye geçmekte. Şimdi arkadaşımızı izleyelim. On düğmesinden ürünü açıyor.
Bunu bir çalkalayayım güzel suda.
Önce prop'ta çalkalıyor. Prop yıkanmış oldu.
Burada proplarda iki tane. Bir burada, bir de burada. Bunların arasında alıyor sıvıyı, orada ölçüyor.
Şimdi A sıvısı
Batırıyorum. Evet.
marketten almış olunan bir içme suyu. 1,5 litrelik petlerde satılan içme suyu. Şöyle ben zoomlayayım. 109. Birinci içme suyumuz 109 çıktı. Onu ben not ediyorum. 109 mikrosaniye bölü santim. İkinci hazır petlerde satılan, 1,5 litrelik petlerde satılan sıvıyı check ediyoruz. Burada da 157 değerini okuyoruz. 157 ms santimetre. Ve üçüncü şehir şebeke suyu, musluk suyu dediğimiz su. Şimdi buradaki değerimiz 388 değeri. 388 değerini okuduk.
Şimdi doğal maden suyuna.
Doğal maden suyu. Yani maden sodası sıvımız.
Evet.
2146. 2146.
Beşinci sıvımız humik asit. Bunu biz 1,5'luk pet şişe içerisinde 1,5 litrenin içine 3 mililitre enjektörle çekip sıvının içerisine enjekte ettik ve bunu çalkaladık. Buradaki değeri okumak istiyoruz şimdilik. 1130. Ondan not alalım. 1130. Topraksız tarımda okuduğumuz, araştırdığımız kaynaklarda özellikle mevcut suyun pH derecesinin 5,5-6 olması gerektiğini, EC değerinin 1.7 2.2 mesela çilek için diyelim 1.7 2.2 dediği 1700-2200 arası, marulda ise 1.2 yani 1200 ms bölü santim olması gerektiğini ifade etmektedir. Biz bununla alakalı elde ettiğimiz bilgileri ölçüm aletleriyle not ediyoruz. Ona göre sıvılar, karışımlar hazırlayacağız. Ona göre düzeneğimizle topraksız tarıma doğru ilerliyoruz. Aynı zamanda topraklı tarımda da mevcut bitki ve sebzelerimizde laboratuvar ortamı gibi ön araştırmalar yapıp ilerleyiş ve büyüme hızlarını test ediyoruz. Özellikle çilek konusunda bayağı biraz yol aldık. Fakat onu topraklı tarım olarak yapıyoruz şu an. Bitkilerimize özel karışımlar hazırladık ve bunlarla biraz ilerledik. Onlar da ilerleyen videolarda sizlerle paylaşmak istiyoruz. Bizi izlediğiniz için ve takip ettiğiniz için sizlere teşekkür ediyoruz. Likelamayı unutmuyoruz, abone olmayı unutmuyoruz ve iyi günler diyoruz. Hoşçakalın.